Bu gel gidelim şeye, meclise. Benim oğlum meclise gitmemiş ki. Benim oğlumun kaydı bu HDP il binasının önünde içinde yapılmış, Lice'ye gönderilmiş. Bu çocuklarımızın beynini yıkayıp göndermese, ben çocuğumun ne işi Irak'ta, Suriye'de vardır. Ama hiçbir şekilde ben 6 yıldır evladımda haber almıyorum. Ölü mü sağ mı onu bile bilmiyorum. Eğer sen kendi bir dakika benim yerime kurursan, sen benim için, yani ciğeri yanmış anne için bu kelimeyi kullanmazdın. Gelmiş şov yapmaya. Senin başına da gelsin, sen evladın da 6 yıl bir ömür sende ayrı kalsın. Bakayım bu şov mudur yoksa insanın evladı, insanın ciğeri yanmasa insan buraya gelmez.
Çekmedin sana.
Oğlum Ramazan, eğer beni görüyorsan, diyorsan bak HDP'ler bize ne yaptıklarını görüyorsun. Yani ben burada gelip oğlumu sizde hak olan evladımı sizden istemeyeyim. Evladımı size bırakmak istemiyorum. Artık yeter. Kimse artık mezar taşlarına sarılmasın. Gelin birlik beraber olalım, bu evlatlarımızı bu zalimlerin elinden kurtaralım. Çünkü gelin bu evlatlarımızı bu HDP'den, PKK'dan çocuklarımızı isteyelim.
Kararımızda kimse bizi vazgeçmez, vazgeçemez, vazgeçmeyeceğiz de. Çocuklarımızı almayana kadar burada kalkmayacağız. Ya biz ya bizim evlatlarımız. Biz evlatlarımızı HDP'den istiyoruz. HDP zaten HDP tarafından kandırıldı. Götürdüler. HDP evlatlarımızı vermeyene kadar biz burada kalkmayacağız. Eylemimizi sürdüreceğiz. Sonuna kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.